Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben gene makinemi çalıştırdım. Çamaşır bitmiyor zaten de gerçi. Ee, hava yağmurlu. Ee, güneşe hiç aldanmayın arkadaşlar. Gerçekten de hava hep yağmur yağıyor. Bugün bir sürü işim var. Bugün neler yapacağım? İçli köfte falan yapacağım. Ee, bu videoma zaten e, Rewe'de e, sipariş etmişim biliyorsunuz. Gelmişti, çekmiştim. Onu da ekleyeceğim. Tabii anne doldursun der. Yani böyle arkadaşlar, işleri hemen koyulalım hiç oyalanmadan. Tamam. Hemen veriyor anne. Şey yapıyor, baloncuklar yapıyordu arkadaşlar. O yüzden hemen ben işlere koyayım. Ondan sonra gene inşallah kapanışta görüşemezsek de yarın gene <laughs> görüşürüz. Bakalım artık. Biraz işlerimizi halledelim. Arkadaşlar, e, Rewe alışverişim geldi. Yiğit hemen boşalttı, reklam değildir. Bunu istiyordu bayağıdır, sadece online vardı zaten. Hemen aldık. Size hemen birazdan göstereceğim neler aldım, neler var diye. Yiğit poşetleri boşaltıyor bile. Fazla bir şey almadım. Genellikle Yiğit'e su, çünkü bunlar hemen bulunmuyor. Yiğit şunu görünce çok mutlu oldu. Çünkü dışarılarda fazla yok o ortadaki. İnternet üzeri vardı. Hadi bakalım birazdan da paketleri açalım. Evet arkadaşlar, Rewe'den gelen bütün alışverişlerimi göstermek istiyorum. Ee, ben genellikle ne yaptım? Ağır olan, hani şu an Süleyman çalıştığı için taşıyamadığım için arkadaşlar, e, reklam değildir, Yiğit'in sularını sipariş verdim. Bunları arada dışarıdan alıp getiriyorduk ama e, şu içecek olmuyordu. Çok da istiyordu Yiğit e, ama yoktu. Şöyle ne yaptım? Bundan sadece iki çeşit aldım. Bundan üç çeşit aldım. Bundan da dört çeşit olması lazım. iki yok pardon, hepsinden üçer üçer almışım. Tek bundan iki. Çünkü geçen Süleyman da almış. E, arada bunları seviyor Yiğit. Hani genellikle her zaman vermiyorum. Arada veriyorum. Bunları kaldıracağım, saklayacağım. Ondan sonra aldım? E, on tane yağ aldım. Sıvı yağ aldım arkadaşlar. Çünkü e, bu ara indirim yok. bir litre oluyor bizim burada. Gerçekten fazla, ben her zaman fazla alıyorum, eve koyuyorum. Çünkü hemen pat diye gidip alamıyorum ben öyle. E, çünkü yakın yer yok, olmuyor hemen. Bir de hele yağmurlu havalarda hiç çıkamıyorum Yiğit'le. E, zaten tanesi bunların bir elli dokuz arkadaşlar. Hiç indirimde yok bu ara. İndirimde olduğumu ben daha fazla alıp koyuyorum eve. beş tane e, sıvı krema aldım. E, evde kalmamış çünkü hiç yoktu. E, çünkü e, nasıl söyleyeyim, elli euroya kadar gelmesi lazım arkadaşlar ki hani sipariş eve gelsin. beş tane de süt aldım. Sütüm de yoktu evde. Şöyle mısır aldım. Salatalarda falan kullanıyorum ben. Hiç kalmamış evde. dört tane aldım. Bir tane limon suyu aldım. Maya aldım. Mayam kalmamıştı. beş tane maya aldım. Pazar günleri biliyorsunuz zaten ekmek hani pişiriyoruz. Ee, bir de bu ara bunları çok seviyorum. O kadar güzel tadı var ki arkadaşlar. Ee, turşu e, soğanım.
Yani öneriyorum. Gerçekten bayıldım. Bu ara o kadar severek yiyorum ki. Çok güzel. Yani öneriyorum. Turşusu soğanın çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle mini mini. Bir tane de limon aldım. Pardon, iki limon suyu almışım. Bakın yanlış söylemeyeyim. Bir tane şöyle kırmızı turp aldım. Kabak aldım. İki tane şöyle soğan aldım. Çok da güzel kokuyorlar. Bir tane roka aldım. Bir tane de soğan, bir de patates aldım. Poşetler de zaten bende kalıyor. Poşetleri var arkadaşlar. Yani alışverişim toplamda arkadaşlar burası altmış beş euro. Ee, Allah herkese alım gücü versin. Ben sadece ne yaptım? Ağır olan şeyleri aldım. Ee, çünkü Yiğit'le taşıması gerçekten zor oluyor arkadaşlar. O yüzden de şu şekilde alışverişim geldi. Şu Süleyman dedi eve dedi sipariş et. O yönü güzel oluyor evinin eve gelmesi. Çünkü fiyatlar zaten aynı oluyor. Farklı bir şey yok öbür dükkanlardan. Ee, bu videomu artık ne zaman hangi bir yere yüklerim bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü sırada videolarım olduğu için e, bunu da perşembeye sipariş etmiştim ben. Hani e, o yüzden bakalım. Bir yerlerde görmüş olacaksınız ama kesinlikle reklam değildir ve böyle iyi oluyor arkadaşlar. Hani sanal alışveriş oluyor galiba bu. Ama olsun. Herhalde sanal oldu internet üzeri.
Evet arkadaşlar, şu şekilde banyomu bitirdim. Şöyle size bir göstereyim dedim. Ee, göstereyim dedim. Şu kamerada şey yaptı da bir daha açtım arkadaşlar. Şöyle temizledim. Benim için banyo her zaman çok önemli arkadaşlar. Çünkü annem her zaman derdi ki kızım nereye gidersen git ama banyonu her zaman temiz bırak derdi. Ee, evin dağınık olsun derdi ama banyonu her zaman temiz bırak derdi arkadaşlar. Çünkü gelen biliyorsunuz misafir de olsa kim gelirse gelsin lavaboya muhakkak girer. Yani şöyle hemen bir temizledim. Paspasımı da serdim. Bu benim genellikle günlük kullandıklarım. Bunun böyle grisi var, kırmızısı var. Çünkü misafire ayrı seriyorum ben. Yani şu şekilde banyomu da bitirmiş oldum. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Ben e, içli köfte yapacağım. Dedim size de tarifimi vereyim. Şöyle göstereyim hemen. E, yaklaşık üç su bardağı. Ben bunu kullanıyorum. Reklam değildir tabii ki arkadaşlar. E, esmer olanı kullanıyorum, ince köfteliği. Şu şekil. O ağzını çok açmışım arkadaşlar. Bakın birden gitti, gördünüz mü? Ama olsun, fazla da olsun, bir şey olmaz. E, üç su bardağı kadar ince bulgur koyuyorum. Yaklaşık benimki gerçi üç buçuk su bardağı kadar olmasın. O yüzden şunu yarım koyacağım. Ya da tüm de koyabilirim. Aslında fazla da olabilir. Buzluğa atacağım arkadaşlar ben. Onu söyleyeyim. Ee, hani bayağı yapmak istiyorum aslında. Bir bardak daha. Ben dört su bardağı yapayım arkadaşlar. Hatta tüm paketi yapayım ben. <laughs> Çünkü ben buzluğa atacağım yapıp. Ondan sonra ne katıyorum? Ee, yaklaşık bir su bardağı kadar da e, irmik katıyorum. Yeter. Ve sıcak su katacağım ki e, birazcık hani pişsin diye arkadaşlar. Şöyle bir karıştırayım bir kere. Hani hepsini bir. E, ben yoğurma işini e, hamur makinemde yapacağım. Bu arada e, etimi de koymuştum. Onu da e, kavuruyordum. Ama önce dedim size göstereyim hani. Su ölçüsünü ben göz isim olarak koyuyorum arkadaşlar. Bardakta koymuyorum. Şöyle suyumu da döküyorum. Sıcak su koyuyorum. Kaynattıydım suyumu. Şöyle bir kere karıştırayım. Şöyle. Çünkü hamur makinemde yoğuracağım arkadaşlar. Ee, hiç elimde uğraşmayacağım. Hani hamur makinem daha iyi yapar. Çünkü kollarım gerçekten tutmuyor arkadaşlar. Çok çok zor oluyor. Hani onu söyleyeyim. Bu böyle ıslanacak. Bırakacağım. Ondan sonra da içini hazırlayalım beraber. Evet arkadaşlar, şöyle içime başladıydım. Kız kardeşim arayınca e, çekemedim. Ne yaptım? Şöyle kıymamı güzelce kavurdum. Ondan sonra içerisine e, biber attım. Gerçi içi harcını istediğiniz şekil yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz kısık. Biraz da salça katacağım. Baharatta sadece tuz, sarımsak tozu katıyorum. Soğan katmıyorum çünkü buzluktan çıkınca kokuyor diye ben sevmiyorum. O yüzden soğansız yapıyorum arkadaşlar.
Bu soğana kadar da ondan sonra da hemen içli köftenin de hamuruna başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hamuruna geçeceğim. Ee, şöyle dediğim gibi hamur makinemde yoğuracağım ben arkadaşlar. O yüzden hani şöyle biraz bulgurlarımdan katacağım. Yoğururken yumurta kullanacağım. Salça kullanacağım ve un arkadaşlar. Biraz da tuz katacağım. Hani fazla bir şey değil. Şöyle biraz katayım hemen arkadaşlar. O döktüm de hatta. Gerçekten. Bugün biraz neyse sakarlığım üstünde zaten. Hı. Şöyle biraz küçük küçük koyacağım ki hani iyicene yoğursun. İsterseniz elinize de tabii ki yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben hamur makinesiyle yapacağım gerçekten de. Çünkü e, hiç şu an elimle uğraşacak halde değilim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle hemen bir tane de yumurta kıracağım. Şu şekil. Arkadaşlar şöyle döktüm bugün neyse. Şimdi şöyle hamur makinemde yoğuracağım. Hı. E, bulguru tabii ki soğumasını bekliyorsunuz. Yoksa e, hamurlar içinde pişer. O yüzden hani e, <laughs> bekleyin arkadaşlar hani. Şöyle birazcık daha salça katacağım ki renk versin diye. Ve biraz da tuz. İyice yoğurduktan sonra en sona da un katacağım arkadaşlar. Ama şimdi değil, birazcık yoğursun. Ondan sonra da kısık ayarda bir açın ki sıçramasın. Şöyle bir alsın arkadaşlar. Hani şöyle bir güzel iyicene yoğursun. Unu da katınca beraber katalım. Evet arkadaşlar, şöyle iyicene yoğurdu. Ondan sonra da biraz un katacağım. Hani böyle hamur şekli olması için, hani e, haşlarken dağılmaması için. Hani o, o çok önemli. Hani e, çünkü şey oluyor arkadaşlar, hani tam zaten dışı tutmasa dağılıyor kaynayınca. En önemlisi zaten dışını tutturmak. Başka hiçbir şey önemli değil. Şöyle gene kısık şeyde açacağım ki birden e, sıçramasın. Şöyle hamurumu da hazırlayayım arkadaşlar. Şöyle size biraz yakından da göstereyim. Hani dediğim gibi en önemlisi zaten dışı. Başka şey önemli değil arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi hamurum hazır. Yani içli köfte için arkadaşlar. Şu şekilde de e, bir tane soğuk su aldım. E, ben bir tane yaptıydım arkadaşlar. Bir iki tane yaptım çünkü pişirmek için size göstereceğim. Şöyle alıyorum. E, ben şekil fazla veremiyorum. O yüzden her zaman yuvarlak <laughs> yapıyorum. E, öbür şekli veremiyorum yani, ne yalan söyleyeyim. O yüzden de şu şekilde yapıyorum. Şöyle yuvarlıyorum.
Elimi ıslatıyorum ki çünkü e, yapışmaması için arkadaşlar. Şöyle sonra parmağımla hani içerisine oyuyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle oyuyorum. E, zaten arkadaşlar önemli olan dışını tutturmak. Başka hiçbir şey değil gerçekten de. Önemli olan dışının tutması. E, yoksa e, kaynatırken dağılır. Şu şekilde açıyorum. Ben yuvarlak yapacağım dediğim gibi. İçimde soğuttum çünkü sıcak bırakmadım. Ee, sıcak bırakırsanız elinizde hamur erir. Şu şekilde de içerisini bir kaşık yardımıyla dolduruyorum ve ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Ve elimi ıslatıyorum ki hani böyle toparlamak için. Yuvarlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mesela şurası biraz patlaklık verince ne yapıyorum? Hemen şöyle biraz hamur ekliyorum kenarına. Yapıştırıyorum ki hani kaynadığında da açılmasın diye. Şöyle. Bunları ben buzlukta donduracağım arkadaşlar. Hani e, buzluğumu atacağım. Size tabii ki pişireceğim de göstermek için haliyle. Hemen şöyle aynı şekilde gene yuvarlıyorum. Elimi her zaman e, soğuk suda ıslatıyorum arkadaşlar. Ki daha kolay açabilmem için. Hani çünkü buzlukta içli köfte e, gerçekten kalmamış, iyi oluyor. Ne yalan söyleyeyim çünkü aparatif oluyor. Biri geldiği zaman hemen hani çıkarma imkanı oluyor arkadaşlar. Gerçekten de iyi oluyor. Bir misafir ya da kendinize dışarıda işler oldu mu gerçekten iyi oluyor. Aynı şekilde şöyle gene kapatacağım. Fazlalığını biraz alıyorum. Şu şekil. Ondan sonra da yuvarlıyorum. Ee, dediğim gibi sadece ben yuvarlak yapıyorum. Çünkü şekli veremiyorum içli köftenin. Ben de böyle top top yapıyorum. Olsun. Ee, maksat <laughs> içli köfte olması. Hani şey değil yani arkadaşlar. Ee, yani olmuyor, ne yapalım? Şekil veremiyoruz buna. Ben de her zaman top top halinde yapıyorum. Şöyle devam edeceğim. Ee, ondan sonra da ne yaparız? Pişirmeyi de geçeceğim. Size birkaç tane de pişireceğim görmeniz için. Hani arkadaşlar ne yalan söyleyeyim. E, içli köfte yaptığım zaman da birkaç tane pişiyorum, pişiriyorum. Çünkü tadına bakmak için yani nasıl olmuş diye insan merak ediyor haliyle. Ama bu e, hemen böyle misafir geldiğinde gerçekten yapacak şekilde değil. Sadece böyle birkaç tane yaparsın. Hani yaparsın ama hani fazla yapmazsın. Hani biraz yaparsın. Çünkü e, o kadar hamuru yoğurup yapamazsın hep bir sürü e, çıkarmak için arkadaşlar. Çünkü vakit alıyor, zaman alıyor. O yüzden böyle hazır olduğu zaman elimde gerçekten de e, iyi oluyor. Ne yalan söyleyeyim. E, böyle kültüre atıyorum. Hani şuraya da şey yapmışım. Hı.
Hem size konuşurken hem şey dikkatim dağılıyor arkadaşlar. <laughs> Gerçekten de. Ee, şu arada kameraya da bakıyorum ki hani çekiyor mu acaba çekmiyor mu diye. Hani böyle. Şu şekilde yapıyorum. Etrafını böyle iyice hani kapatıyorum ki bir yerinde hani çatlaklık olmasın diye arkadaşlar. Hani hiçbir yer açık kalmasın diye dikkat ediyorum. Şu kaynarken e, bazıları kızartıyor ama ben kızartmasını değil de biz daha çok e, haşlamasını seviyoruz. Gelen hani kişiler de misafirlerim de öyle. Genellikle. Yani böyle arkadaşlar. Şöyle hepsini hazırlayayım. Ondan sonra devam görüşürüz. Arkadaşlar şöyle suyumu kaynattım. Biraz tuz ve sıvı yağ kattım ben. Şöyle içli köftelerimi de içerisine yavaş atacağım. Ve pişireceğim. Size göstermek için arkadaşlar. Gerisini dondurucuya attım. Biraz donsunlar, onları da göstereceğim. Şöyle atayım arkadaşlar, pişsinler. Şu şekilde kaynıyor. Şöyle size göstermek istedim arkadaşlar. Bakın hiç dağılma olmadı. Gördüğünüz gibi e, hamuru çok önemli. Hani şöyle hiç dağılma olmadı. Şöyle size göstereyim. Şöyle bir beş on dakika daha kaynasın arkadaşlar. Ondan sonra çıkaracağım. Evet arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi pişti. Çıkaracağım. Şöyle tabağıma da alacağım. Hemen size servis ederken de göstermek istiyorum. Şöyle bir içinden çıkarayım. Şöyle arkadaşlar biraz da ben böyle tereyağı yaktım. Şöyle üzerinden hani geçireceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yavaşça dökeyim ki. Şöyle ben biraz da maydanoz katmak istiyorum üstüne şöyle süs olarak. Yerkene güzel olsun diye gerçekten. İsterseniz tereyağı dökmeyebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen isteğe bağlı. Şöyle de biraz maydanoz katacağım. Dediğim gibi bu e, isterseniz ama ben böyle maydanozla yemek istiyorum. O yüzden canım şöyle maydanoz <laughs> istedi arkadaşlar. Şu şekilde. Hı. Şöyle size göstereceğim diye de döküyorum bugün gerçekten. <laughs> Şu şekilde hazır arkadaşlar. Ee, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Ee, umarım beğenirsiniz.